<clears throat> Bugün sizlerle bir tane ses efekti yapan böyle çocuk sesi, ee, şey sesi, ee, ergen böyle sesi, kadın sesi falan o programı göstereceğim. Ama video on beş like gelsin. Hepsini göstereceğim. İndirmesini, indirmesinden kurulumunu, kurulumundan ayarlarını, her şeyini göstereceğim. Köpek sesi var, robot sesi var, her şey var. Orada arkadaşlar kardeş kanallarından kanalıma ana sayfasına gelip oradan şeye gelirseniz sevinirim. Ee, <clears throat> bir tane kanal var şu kişinin işte. Ona gelin arkadaşlar. Oradan şey yapın. Ona abone olun. Bir de benim bu sunucum var. Buna gelebilirsiniz. Ay, böyle direkt video geldiğinde direkt bot atıyor. Size bot yapıyorum arkadaşlar. Bot belki kendinize özel. Bir de size böyle sohbet edebiliyorsunuz. İşte güzel güzel eğlenebiliyorsunuz arkadaşlarınıza. Çekilişlerimiz burada olacak. Ve bu şeyde olacak. Burada logo isteyenlere logo yapıyoruz. Böyle. Mesela logo istiyorum diyorsun, yapıyoruz. Mesela bu cevap vermediği için yapamadık. Ee, ama size yapacağız. Mesela bot buydu, bunu attık. Sorun çıktı maalesef. Sorun çıktığı için yapamadık. Baksana adama kaçta cevap veriyoruz. Gördüğünüz gibi bot böyle altmış dört komuttu. Ama attık, artık böyle bir bot yok. Varmış, hatta atalım. Çünkü artık yok. Yok artık öyle bir bot. Maalesef. Öyle bir bot yok. Maalesef. Ee, gelin arkadaşlar, efsane şeyler var. Kuralları okuyayım. Bir de rol sistemi yapacağım. Mesela beş level oldunuz. beş level olduğunuzda e, mesela bir tane rol direkt size verilecek. Öyle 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 öyle. Level olanlara böyle şey olacak. Haftada şey olanlara, en aktif olanlara ödül falan verilecek. Tak falan verilecek. Ne bileyim işte en yüksek roller falan verilecek. Güzel böyle bir sunucumuz var. Ee, neyse video bu kadardı. on beş ya da yirmi like gelsin. Geleceğim. Hemen atacağım yani. Efsane bir ses programı. Arkadaşlarınızı Discord'da falan trolleyebilirsiniz. Valorant'ta mesela C S G O'da trolleyebilirsiniz. Minecraft videosu gelebilir bugün. Ee, şu, şu gördüğünüz gibi üç oyunu var gözüküyor ama daha fazla oyun var yani ama masa üstünde yok. En çok girdiğim oyunlar bunlar olduğu için masa üstüne aktardım. Neyse video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın. Discord sunucumuza da kesinlikle gelin. Çekilişlerimiz falan olacaktır. Sohbet falan edeceğiz. Tüm sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Ee, admin falan olabilirsiniz. Ee, neyse video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Görüşürüz. Kardeş kanalına da abone olun.